Merhaba arkadaşlar, ibrahim BULUT kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, telefonum Redmi Note yedi. Ee, bu telefonda e, görüşme esnasında e, ses kaydı alıyor arkadaşlar. Öyle bir özelliği var. Ayrıca bir program yüklemenize gerek yok arkadaşlar. Ve bununla ilgili e, bir video yapmıştım. E, nasıl ses kaydını otomatik e, ayarını aç, açabilirsiniz diye. E, bu videoma çok e, sayıda şu şekilde soru gelmeye başladı. E, görüşme esnasında kaydettiğimiz ses hangi klasöre, nereye kaydoluyor diye e, bulamayan arkadaşlar var. E, o yüzden arkadaşlar bu videoyu e, çekme gereği duydum. <clears throat> E, kaydedilen e, görüşme ses kayıtları arkadaşlar öncelikle e, dosya yöneticisine e, girmemiz gerekiyor. Dosya yöneticisine girdikten sonra <clears throat> e, şöyle başa alayım arkadaşlar. Dosya yöneticisine girdikten sonra hemen e, en üstte e, saat şeklindeki değil de onun bir yanındaki e, klasöre giriyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru geldiğimizde e, KineMaster'ın bir altındaki klasör var arkadaşlar. M I diye e, geçiyor. E, bu klasörün içine girdiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi e, belirli birkaç tane e, klasör daha önümüze çıkıyor. E, galerinin hemen bir altındaki e, recorder yani ses kaydı e, uygulama e, dosyasına giriş yaptığımızda burada arkadaşlar bir klasör daha çıkıyor. Bu klasörü de açtığımız zaman burada gördüğünüz gibi e, benim daha önce e, konuşup da e, ses kaydı oluşan e, ses kayıtlarım burada arkadaşlar. E, bu şekilde e, siz de e, bu klasörde görüştüğünüz kişilerin ses kayıtlarını arkadaşlar e, bulabilirsiniz. E, bununla ilgili yapamayan arkadaşlar varsa tekrardan e, yorum kısmında e, bana yazarak e, ulaşabilirler. Her türlü şekilde elimden gelen yardımı e, gene e, yaparım arkadaşlar. E, başka videolarla tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.